Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Kahraman Craft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar e, birinci bölümden sonra aradan birkaç gün falan, bir iki gün falan geçti herhalde. E, bayağı bir şeyler yaptık biz. Zaten level'ımdan falan gördüğünüz üzere. Arkadaşlar maden çok sıkıcı geçiyor videolarda. Ben de o yüzden madeni size göstermek istemiyorum. Neyse işte bugün başlıktan gördüğünüz gibi ilk karakterimizi yapacağız inşallah. Şuradan camlarımız da pişmiş alalım. Şöyle. Şimdi bize ilk olarak bu lazım. Bunun içinde ıı, tamam, taşları ısıttım ben zaten. Hemen şöyle. Tamam, hemen şuradan şunları da alayım. Tamam, şimdi şöyle demirleri buraya koyuyoruz. Şuraya taş. Crafting, Titanium ve bunları da koyduk mu? Tamam. Evet e, arkadaşlar karakterlerimizi bununla yapacağız. Database koyduk. Bu açtığımız zaman böyle karman çorman bir ekran geldi gördüğünüz gibi. E şimdi buradan grup sıfırdan burada iki tane karakter var. Şurada Kaptan Cold ve Rip Hunter. E, Rip Hunter'ı Murat yapacak. Ne zaman yapar bilmiyorum. Kaptan Cold da benim. Bunu açmak için Ranged bir gerekiyormuş. Bas acım. İnşallah X P'm yeter bu arada. on beş. Bas bu arada. Eyvah. X P gitti. Ee, tamam hemen şuradan. Kıralım bayağı. Abi o kadar uğraşıp da kastığım X P'yi iki saniyede yok ettim ya. Ya arkadaşlar bu e, bu sürümde direkten on tane X P diyorsa direkt on X P'niz gidiyor. O bayağı bir sıkıntı yani. Bizim X P fabrika X P şey X P farmına ihtiyacımız olacak. Neyse o zaman arkadaşlar ben e, bu on X P yapayım. Yani bayağı bir X P kasacağım. Kaptan Cold'u da açabilmek için hemen geleyim. Evet arkadaşlar şimdi e, kastım. Artık kazmam yok ama. Neyse hemen defans biri açalım şöyle. Ve açtım. Lan başarım niye gelmedi? Aa, neyse. Bunu daha sonradan açarız. Hemencecik açmamıza gerek yok. Şimdi şuradan nerede o? Hah, burada. Şimdi hemen bundan yapmamız gerek bir tane. Aa dur bir dakika.
Ulan. Ha, şu altı demir koyuyormuşuz, tamam. Tamam. Şimdi bir de şundan yapmamız gerek. Nerede o? Ah, bu. Bu biraz pahalıya patlayacak. İki tane deri titanyum blok istiyor çünkü. Neyse artık yapacak bir şey yok. Yaptık. Bunu dik koyacağım ben. Dik daha güzel çünkü. Tamam. Şunu da kırabiliriz. Şimdi şunu alıyoruz buradan. Ulan. Ha, bazen böyle hata olabiliyor arkadaşlar. Tamam, şimdi geldi. Tamam, şimdi flash bellekle böyle yapıyoruz. Sonra bunu koyduk. Şunları da attık. Şunu da attık. Ve bastım. Uy. Öf öf. Öf, şuna bak. Mükemmel. Çok güzel ya. Şöyle izleyelim. Hadi bitti sayılır. Öf. Animasyon çok güzel ya. Ve bitti. Tam da arkadaşlar ufak bir şey oldu hemen. Şunu da giyelim böyle. Öf, çok güzel.
Melih neredesin?
Ee, nerede miyim?
Evet.
Bu seni hiç, seni hiç alakadar. <laughs> Dur bir dakika bekle.
Tamam. Şimdi Vermin dedi alt arkadaşlar. Bastığımız zaman Cold Gun geldi ve ve böyle sağ kliğe, sol kliğe basılı tutup sağ klik yaptığımız zaman çiu ateş edebiliyoruz. Ee, koordinat veriyorum.
Ve e, ben ben
Ee, eksi eksi seksen dokuza kırk.
eksi seksen dokuz.
Aha. Eksi seksen dokuza kırk. Bekliyorum. Arkadaşım Murat gelsin bir bakalım ne, ne gösterecek. Ee, ben geldim koordinata. Neredesin?
Ee, burada bir tane ma- sabah mı akşam mı?
Ay gördüm. Sabah sabah.
Hayır, seni gördüm.
Oo.
Aa,
Ho, oo bak bak bak. Bak bir de Magnum yapmış. Tamam. Öldürmeyelim bu arada, eşyalar gidiyor.
bana ne? Bu mu öleceğim öleceğim.
Az önce bana ne diyen sen değil miydin lan? Baba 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 baba.
Benim demirim var, senin var mı? Yoktur ki.
Aa ben de buz yapabiliyorum. Bak kalkan yaptım. Lan dur öleceğim.
<laughs> O zaman var. Ya ne yapıyorsun?
Bak, kalkan yapıyorum kendime. Duvar ördüm ben kendime.
Ya yanlışlıkla suya attım. Ama benim eski sekiz kalmış.
<laughs> Lan öleceğim dur.
Canın ne kadar?
Ee, iki.
He. Şu kalbin üstünde bir şey var ya.
Ha.
Kalbin üstündeki şey.
O dayanıklıkla ilgili bir şey. Bay bay. <laughs> Ben de böyle spawn'a yakın yerleşeyim bari ya, yakın olalım. Ya senin, senin silah güzel vuruyormuş. Senin silah da iyi vuruyormuş ha. Benim benimkinin hasar iyi mi?
Yani. Çok çok da kötü değil. Neredesin?
Ha?
Neredesin?
Tam tepende.
İsmim görünüyor mu?
He, kudur.
Shift'e basıyordum ama ya.
Oo. <laughs> Benimki çok uzağa gitmiyor ya. Baba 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 baba.
Uy zıplayarak vurdum.
Oy sen sen şimdi nane yemedin lan.
Niye?
Yanlışlıkla iyi bir şey buldum.
Nasıl? Ne vurdu? Magnum çektim kafana kafana sıkacağım.
Gel bakalım.
Arkadaşlar böyle top da atabiliyormuşum.
Dur öleceğim, vallahi öleceğim.
Tamam tamam. Tamam barış o zaman. Karakterlerimizi denedik, yeter bu kadar.
Ay sana bayız.
Bir şey yapsana. Ee, shift bas Sivan evindeyken. Evindeyken shift bas. C'ye falan bas, bir şeyler bas, tıkla.
Neye basayım?
C'ye bas, bir şeylere bas. Ee, Sivan evine tıkla bir.
Neye?
Herhangi bir yere tıkla işte. Olmuyormuş, tamam. Bende şöyle bir tane ışın vardı.
Aynen.
Bak bende bir tane şöyle ışın var. Bir tane de şöyle bir top var. Dur benimkinde ilk seçenek var. Oh mis gibi. Burada su vardı ya hani.
Evet.
Artık yok. Ulan. Ulan ateş etmiyor.
Bası tutmak mı gerekiyor, basmak mı gerekiyor?
Ne için?
O, o şey için. Dediğin şey.
Diyorum ki ben de nasıl yaptım bilmiyorum. Lan sunucudan attı.
Benim de.
Tamam arkadaşlar hallettim de bir dur ya. Arkadaşlar Wi-Fi adaptörü çok ısındığı için artık çalışmamış. Bazen böyle oluyor. Wi-Fi adaptörü çok ısındığı için e, internet, internet gitmiş.
Oo!
Arkadaşlar o yüzden de sunucu, o yüzden de öyle bir şey olmuş da e, ağaç var önümde, vuramaz ki.
Ben basmaktan elim yayıldı.
Puh. Puh.
<laughs> Ona da bu. Oha!
Puh. Puh. Ah, ah, ah. Hoş, hoş lan. Çocuğa bak, tarama makine gibi tarıyor maşallah. <laughs> Hoş, tut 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 hop. Oğlum önümde ağaç var, nasıl vuruyorsun? Dur vurma tamam, barış barış pes ediyorum.
Pardon.
Ya dur. Oğlum komik değil ya.
Sen güzel evimi güzel e, dondururken komik. Böyle komik değil değil mi?
Oğlum o geri gidiyor ama.
O da geri gidiyor da <laughs> benim siyam kayboldu.
Oho.
Şaka yaptım.
Oha. İki metre uçtun lan.
Kıyafetim yoktu çünkü.
Puh. Canın ne kadar?
Yayın kalp.
Tamam. Hadi gidiyorum ben.
Senin?
Ee, bir dakika. Fuh. Hemen yeni başka bir eve yerleşeceğim ya. Yani spawn'ı biraz daha yakına yerleşeceğim. Yani on iki dakika olmuş o zaman. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.